Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir tane arkadaşımla beraber yapı kapışması yapıyoruz. Ee, hmm, yani şu an temamız araba arkadaşlar. Hmm, arabayı şöyle yapsak bir. Burada daha önceden hiç araba yapmadım. Bu ilk oluyor. Bir şeye benzedi. Heh. Tanka benzedi ya bu. Bence gayet de güzel oldu. Bu böyle oluyor. Bu uzun bir tane çubuk yok mu ya? Çubuk gibi bir şey. Ah! Open eyes. Bu bence oldu. Open eyes, open eyes. Telif yiyeceğiz ya. Bence benimkisi gayet de güzel oldu ya. Benim bitti.
Bu arada Dark, Dark Ömer on beş kırk beş ile yapıyorum yarışmayı. Dark'lara katıldığımdan beri arkadaşım. Önceden düşmandık. Dark olduğumuzda. Bu arada yeni skin nasıl? Değiştirdim ya, bakın şöyle yaptım skin'i. Hatta buna özel kanlı kol Deathwing falan da var. Bakın Deathwing de böyle gözüküyor. Çok şekil yani. Önümde de Türk bayrağı yapacaktım da. Ben güç jeneratörü yaptım. Jeneratörü. Mesela bakın. Hızlı ve Öfkeli filminde Max ben. Tuttum lan arabayı, gel gel. Abu bir. Abu gel, tuttum arabayı. Aa! Şimdi kaldırıyormuşum, şöyle atıyormuşum. Bu arada şöyle bir tane daha detayımız var. Burada benim kafam var. Yani burası benim bölgem oluyor demek. Benim sevdiğim renk siyah. Yüzden siyah bir blok lazım bize. Şurada bir şöyle siyah bir blok. Aa, obsidyen, obsidyenler yapabiliyorum. Hayır! Benim bitti demiştim. Şimdi gelsin bir görsün tek turbosunun olmadığını. Bak beni nasıl yapıyor. Şimdi bunu böyle seçeceksin. Hayır. Bunu böyle seçeceksin. Sonra geleceksin. Şimdi böyle yapacaksın. Hop. Hop hop, gördünüz mü nasıl yaptım? Ay, modern bir araba işte. Modern bir araba. Aga bu ne? Neye benziyor kanka? Neye benziyor? Araba. Bak gel. Lamborghini. <laughs> Lamborghini. Bir dakika, bir tane detay ekleyeceğim.
Allah'ım bakmaz olaydım. Bu ne lan? Lan bu ne? Kanka bu okul otobüsüne benziyor. Ya ben de tam bunu dedim. Dedim ki aklımdan oğlum bu okul otobüsüne benzemiş. Bir dakika, Ömer'e çok büyük bir kışkırtma yapacağım. Hayır. Yedi. Sekiz hatta. Kaç blok bu? üç. bir, iki, üç. Şuradan itibaren tutuyorsun. Şunu şöyle yapıyorsun. Sil. Ah! Yes, Lion. Kıvanç. Yes, Lion. Kıvanç. Ah! Okey, benim bitti.
Oğlum bu neye uğraşıyor? Şunu şöyle yapacaksın. Şöyle. Şimdi şöyle. Hop. Bitti gitti ya. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Bu çıktı. Lan çek. Bobby kafa. Bobby kafa. Bobby benim işim falan diyorsun da kanka. Sen benim Bobby yapışımı görmedin değil mi? <laughs> Şimdi nasıl yapıyorduk onu? Dur. Ya bu da arkadan <laughs> yapıyor böyle. Dur. Tamam, bu ten rengi için. Bu gözleri için. Bu kanları için. Değil mi lan? Ha, bak, burada var, ben buradan bakayım. Bir de saçları için bu. Tamam, ben buradan bakacağım şimdi. Televizyonda açık. Şimdi bir üç tane blok böyle koyuyoruz. Ben Bobby'nin bu arada kızarmış halini yapacağım. Aga be, en sonraki bölümde ama bu bir ihanet gibi bir şey olmuştu. Cidden ya. Bak hepsi o Kasan ay Kasan diyorum. Burada Kasan Cassandra'nın da bir suçu yok aslında. Hepsi Samantha'nın yüzünden ya. İlk şimdi videodayım ha. Vallahi. Dudut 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 dudut. Dudut dudut.
Şöyle. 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 Bir tane şerit çekiyoruz. Bir tane şerit çektikten sonra şuraya bir tane daha yapıyoruz. Sonra hop hop. Buraya da saç. Oldu. Ben dedim arkadaşlar size benden daha iyi hiç kimse Bobby yapamaz diye. Bir dakika, buralarda şimdi saçma. Şimdi hangi tarafı o? Bu tarafı değil mi? Hop. Bir dakika, burası kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da o, e, silerek yaptığım şeyi kullanacaktım normalde. Ama bunu bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar beyaz çıkıyor. O yüzden kullanamıyorum işte. Aslında şey çubuğu gibi oluyor. Word baltası gibi oluyor bu da. Eskiden dörtte skin yapmaya çalışan halimi özledim ya. Düşünsenize eski Aykut geliyor şeyden. Aa, video on dört dakika olmuş. Ben hemen bir kapatayım, kapanış yapayım. Arkadaşlar bu, bu videomuz da burada bitsin. Ee, diğer videomuzda inşallah Doruk gelecek yapı kapışmasına, yapı kaşınmasına. İyi, diğer videoda görüşürüz o zaman arkadaşlar. Hadi bye.